Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Bugün bir tane oyun buldum korku diye. Onu oynayacağız. Burada bir danışacağız. Terk edilmiş kanalda kötü bir palyaço tarafından kilitlendik. Tamam. Kaçacakmışız. Tamam, çok fazla konuşuyorum. Tamam. Bir de bağırıyor. Mete sen de gel. Tamam. Evet arkadaşlar. Aa, binemedim ben trene. He, bilet mi alacağız? Ne yapacağız?
Bak kızın şeyinin içine gir.
Ha, tamam doğru evet. Buradan gidecekmişiz. Ben bir trenle gideceğimizi sanmıştım ya. Yine buralar çok basit. Ya elim kaydı ama ya. Ha öldü. Evet geçtik. Abi bir tane kırmızı balon var. Tutamıyorum kırmızı balonu. Aşağıda patladı. Mete de gel, Mete de yanımda. Şimdi o da oyunda olacak. Balon yapmış. Bir de aşağıya böyle kocaman dişler var. Balonda ses acayip çıkartıyor. Aa bacağım kırıldı herhalde. Tamam. Evet arkadaşlar. Buraya çözecekmişiz. Bilmiyordum ki olduğunu. Sen devam edersin arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar geçtik. Oh ölmedim sonunda, tamam. Evet geçiyoruz. Burada bir tane el var. Tamam. Buraya geçeceğiz. Hepsi de bayağı basit yani. Tekte geçtim, tamam. Burada tırmanacağız.
Tamam. Tamam. Geçiyoruz arkadaşlar hepsini. Sırf benim başıma. Evet arkadaşlar geçtik bunu da. Buradan da. Tamam. Buradan hemen yapmak istemiyorum ya. Öldüm ama. Neyse arkadaşlar oyunun yapımcısı bize hile yapmamıza izin vermedi. Hile yapacağım. Ya ooo, ayağım kaydı ya. Işığı kim söndürdü? Kimse söndürmedi. Her yer aydınlık. Geçtim. Yuppi. Ay, yeter artık. Başıma. Aa, testere. Acaba merdivenden çıkınca ne oluyor? Aa, boruya gidiyor. Neredeyim lan ben? Şimdi buradan gidince bize ya ben bunu biliyorum, şimdi arkamızdan gelecek. Merhaba. Bence o elindeki baltayı indir. Heh, tamam bindim, kaçtım senin de. Adam ol. Şaka şaka. Palyaço bile beni yakalayabiliyor ama merdivenden çıkamıyor. Demek ki güçsüz bir palyaço. Yemeklerini fazla yememiştir. Aa, balonlar havada duruyor. Biz nerede ineceğiz ya? Ha, geldim buraya. Ha, çok yüksekteyiz. Tamam. Abo, ben buna hiç binmek istemiyorum. Hadi gidelim. Emniyet kemeri güvenlik mi?
Nereye indiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Yalan söyledi bize. O şapkalı çocuk bize yalan söyledi arkadaşlar. Bizi böyle Lan kıvılcımlar çıkıyor. Çekilme kuvveti arttı herhalde. Lan ne çıkıyor? Kıvılcım çıkıyor. Yeter artık. Ne zaman ineceğiz? Bir daha gülme sen. Çivili çivili bir de. Ya öldüm ya. Evet, burayı da geçtik. Burada ne yapacağız? Bu nedir? İnşallah portalda başka bir yere götürmez he. Kuru kafa muru kafa var. Yine nereye geldim lan ben? Kemiklerden oluşan bir köprü. Ya öldüm ya. Abi his içinde. Ya. Öldüm, yine öldüm ya. Tamam, bu sefer ölmeyeceğim. Söz. Sözümü verdim bak. Hah, ölmedim sonunda. Bu dişler de kocaman. Dinozorun dişi bile böyle değil. Ateş püskürtüyor bana. Sanki ejderha. Oo. Öldüm ya. Beni yaktılar. En baştan başladım. O geliyor, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Ya ama onu görmedim, onu görmedim ya.
Tam görme.
Onu görmedim ya.
Tamam, bu sefer gördüm. Tamam, ateş püskürtmedi. Burada kesinlikle öldüm birinci denemede. Birinci denemede öldüm ben. Ölmemişim, tamam. Burada öldüm ama. Ya yine ölmedim. Tamam, yapabiliyormuşum yani. Yine mi portal? Hadi geçelim, bismillah. Kayalardan oluşuyor herhalde. Burada yavaşlatıyor ya. Burası da büyükmüş he. Görmedim ama ya. Kendine yüksek 5 ver. Verdim. Heh, tamam, portala yakınlaştık. Şimdi hemen bakacak olursak volkan patlaması var. Volkanik patlama. Bu mavi ateş. Ne oluyor lan? Karakterim Sonic'e dönüştü. Büyük atlama becerileri.
Peki.
Ben bunu bir gün bitireceğim he. Tamam. Mavi bir şey geldi. Zıpladım. Yine öldüm. Tamam. Zıpladım. Güzel. Zıpladım. Evet. Zıpladım. Evet. Zıpladım. Yaptım. Yapamadım. Ne olur ölmeyeyim. Tamam.
O zaman yapmadığını söyleme.
Evet. Ne oluyor burada? Tamam. Yine mi ya? Ana, volkanik patlamaya gidecektim. Yanardağ. Işığı kim söndürdü? Kimse söndürmedi. Ama önüme mesaj çıktı ya. Abis içinde. Tekrardan hadi. Bu böyle olmayacak. Ve şarjım 16. Bunu bitireceğim inşallah. O ama niye olmuyor ki ya? Ya çık önümden mesaj. Ana ölmedim lan. Ama bu böyle olmuyor ki ya. Ölme olmuyor ya. Tekrar. O ama ol artık, ol. Anç. Bunu iyi biliyorum. Bu biraz zora benziyor. Yemin ederim çok zor ya. Ya kimse söndürmüyor ışığı ya. Yan yan gideceğim. Ya ama Tekrar hadi. Tamam. Tamam. Olmuyor ki, olmuyor. Zor. Oyun yapımcısı kim yaptıysa onu bildireceğim. Tekrar hadi. Bismillah. Zıpladım. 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 Lan. Bu sefer nereye ışınlandı? Bu. Ana palyaço Nazi. Pennywise. Ne oluyor? Sen bir daha gülme. Ne oldu? Ya bu böyle mi sürecek yani? Oyun hiç bitmiyor mu? 2 saat sürer bu ya. Görüş açımı değiştirdi bu. Vallahi bitireceğim videoyu he. Şimdi. Tamam, bakon gibi geçelim, tamam mı? O bakon gibi. Eğer iki kere daha ölürsem videoyu bitireceğim he. Vallahi bitireceğim ama. Birinci kez öldük. Evet. Ölürsem videoyu kapatırım. Burada. Ay, görüş açımı değiştiriyor. Öldüm. Videoyu kapatıyorum ya. Video bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Yok. Bir şans daha hadi. Olmadı. Video bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.